Evet, e, vişneli tart için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum hemen. E, keki için efendim üç adet yumurta, bir kahve fincanı şeker, üç dört yemek kaşığı erimiş tereyağı, bir çay bardağı un, bir paket vanilya, iki çay kaşığı kabartma tozu, bir çay e, bardağına da cevize ihtiyacımız var. Kreması için efendim e, beş yüz gram süte ihtiyacımız var, bir adet e, yumurta, üç yemek kaşığı un, bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı. Yine üzerine muhteşem yaz mevsimi geldi malum, vişneler böyle şıkır şıkırken vişneli bir sos hazırlayalım dedik, mevsimine uygun olsun. iki su bardağı vişne çekirdeği ayıklanmış, bir su bardağı su, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı toz şeker ve Antep fıstığıyla renklendireceğimiz harika bir pasta yapacağız.
Hadi bakalım.
<laughs> Siz sever misiniz efendim? Tatlıyla aranız nasıldır?
Evet, daha çok tuzlucuyum. Tuzluları daha çok se- Evet, evet, evet.
Tuzlu mu seviyorsun? Ay ne güzel. Ben tatlı hastası <laughs> biri olaraktan.
<laughs> Ya.
Evet, senin kekin.
Ee, şimdi kek de aslında çok pratik. Bakın içinde süt yok, e, bir şey yok. E, tereyağını eriteceğiz. Şöyle üç adet yumurtamızı hemen kırıyoruz. Mesela yumurtalar yıkanıp mı dolaba koyulur? Tam kullanacağımız aşamada, ben tam kullanacağımız aşamada yıkıyorum. Doğru mu yapıyorum?
Evet. Yumurtaları e, yıkamadan dolaba koymamız gerekiyor.
Hı. Şimdi ne yaptım efendim? Burada şekerimizi, yumurtamızı güzelce çırpıp köpürttük.
Bizim de yumurtamız ne tazeymiş.
Üzerine tereyağımızı erittik. Ben e, kek gibi yaptığım bütün işlemlerde unumu tabii eleyerek kullanıyorum.
Eleyerek.
Zaten aslında eleme yöntemi de bir nevi içerisindeki hani toz, e, ne bileyim istenmeyen ne varsa alıyor yani. Bence önemli bir işlem.
Hem de içerisindeki e, birikmeleri, e, gruplaşmaları e, azalttığı için
Gel bakayım bana. Evet.
Temizledim.
e, çok daha entegre oluyor un kolay.
Hı hı.
İnce, daha inceliyor.
Değil mi? Gerçekten e, o yüzden eleme işlemini ben hep yaparım. Özellikle kakao da kullanacaksam kakaoyu da elerim. Bakın şöyle e, eleğimin içerisinde şu an çok net bir şekilde ekranda görebiliyorsunuz. Bunlar kalıyor. Bunlar da kekinizin kabarmasını maalesef ki önlüyor. Hani diyorlar ya söndü, kabarmadı.
Evet.
Hep bu etkenler <laughs> yüzünden kekiniz kabarmıyor. O yüzden eleme işlemini mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok ince bir kek olacak. Hatta burada çok az e, malzemeyle yaptık.
Evet.
Bazen bana sorarlar Nermin Hanım, e, eleyip de koysak e,
E, kek... Buyurun. Tartayım.
Vereyim canım.
kaba,
Hı hı. Eleyip. Evet, evet.
saklama kabımızı eleyip de koysak. Hayır, bu şu anda yapılması gereken bir işlem.
Değil mi? Kesinlikle. Çok çok doğru. Çünkü bunlar e, unu havalandırıyor böyle.
Evet.
Ve e, havalandığında, havalandığı takdirde kekiniz o kadar güzel kabarıyor ki bakın. Çok akışkan oluyor ve eşit bir şekilde hamura yayılıyor. Birden unu döktüğünüzde o istediğiniz e, baskılama yöntemi olmuyor.
Hı hı.
Evet.
Bir kek ne kadar hava içerirse o kadar kabarır.
Ay çok güzel oldu kıvamı.
Değil mi?
Dolayısıyla onu inceltmek ve eletmek, e, elemek e, o havanın en başta daha malzemeye girmesini sağlamak oluyor.
Hı hı. Bir spatula alayım canım. Kesinlikle.
Ben bunu vereyim sana.
Olur. Evet, ne yaptık? Bakın çok pratik bir kek hamuru hazırladık. E, şipşak evde yapabilecekleri bir tarif.
Evet, çok kolay.
E, içerisine en son aşamada cevizimizi koyduk. Yumurtamızı çırptık efendim güzelce.
Yağla.
Sonra yağımızı ekledik. İçerisinde süt, e, ekstra bir şey kullanmıyoruz. Bizim kek kalıbı birazcık büyük. Umarım e, ince gelmez.
Yardım edeyim mi size?
Olabilir hocam. Teşekkür ederim.
Tutayım siz.
Doğru bildiğimiz yanlışlar dedik. O kadar çok ki e, şimdi hepsini hocamızla birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle Kurban Bayramı malum. E, etler saklanma, ondan sonra dolaba kaldırma, bazı etler morarıyor ister istemez.
Evet.
Bunun önüne nasıl geçeceğiz?
Ee, şimdi etler kesildikten sonra e, en kısa sürede işlen, işlenip, paketlenip e, nereye dağıtılacaksa dağıtılacakların çıkartılıp gönderilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ev için ayırdıklarınızı da bir an önce paketleyip e, derin dondurucuya
Vereyim mi kaşığı?
Hı hı.
koymanız gerekiyor.
Evet. Bunu efendim önceden ısıtmış olduğumuz e, yüz yetmiş derecelik ayarda. Bakın birden pişirmeyin. Zaten çok ince bir kek hamuru olduğu için kabarmayacaktır. yüz yetmişten alırsanız daha güzel kabaracaktır. Gönderiyor Serpil'cim. Evet, evet hocam.
E, büyük parçalar halinde değil de dedik, porsiyonlar halinde ayırıp işleyip kullanmak, e, dondurmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü büyük bir, kocaman bir karkas dondurduğunuz bir eti e, daha sonra eritip bir kısmını kullanıp kalanı derin dondurucuya koyma şansınız yok.
Değil mi?
Dondurucudan çıkan et e, pişecek, işlenecek, e, bir daha derin dondurucuya girmeyecek.
Hı hı.
Ha, pişirdikten sonra koyabilirsiniz tekrar, orada sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, yani üzerinden bir yirmi dört saat, bir iki gün geçsin.
Evet. Hı hı. Evet.
E, eti pişirmekte güçlükler çekebilirsiniz.
Hı hı.
Et daha sert olur.
Hı hı.
Dinlenmesi ete bir yumuşaklık verir.
Evet.
E, derin dondurucudan, derin dondurucuya koyun, donsun. Birkaç gün sonra kullanmaya başlayın.
Süper. Biz ne yaptık efendim? Muhallebisini hazırlıyoruz. Ee, gıda mühendisi e, hanımefendiyle birlikte çok güzel bilgiler paylaşıyoruz. O yüzden çok fazla sözünü, sözünüzü kesmek istemiyorum. Ama bir arada da böyle tarife pas atacağım.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, kusura bakmayın, balla kesiyorum sözünüzü. İçerisine sütümüzü, yumurtamızı, şekerimizi ve unumuzu ilave ettikten sonra ocağın üzerine almadan güzelce bir çırpma işlemi yaptık ki topak topak olmasın. Şimdi e, ocağımızın üzerine alı-, alırken burada güzelce kaynayacak efendim, size karıştırmayı e, verebilirsem süper olur.
Tabii.
Ben de bir yandan ne yapacağım? Vişneli muhteşem bir sos hazırlayacağım.
Sosu.
Bunun için de gerekli olan malzemeler: bir su bardağı, şöyle göstereyim, suyum var.
Yine aynı şekilde şekerimi içerisine alıyorum. Şöyle. Ve nişastamız. Nişasta bu tarz soslarda inanılmaz lezzet veriyor ve çok güzel oluyor.
Kıvam da verir.
Vişneyi de birazdan ilave edeceğim. Şöyle biraz karıştırmak istiyorum topak topak olmasın. Ee, peki e, en çok kullandığımız e, ve zararlı olan bir şeyden bahsedelim. Şeker bozulur mu? Ya da hı hı, bozulduğunu anlar mıyız?
Şeker. Çok zor. Şeker bozulmaz. Yani tabii ki bütün gıdaların bir ömrü var elbette ama e, şeker bir koruyucudur.
Hı hı.
Yani reçel e, bu, bu sebeple kalır birkaç yıl e, bozulmadan meyveyi içerisinde muhafaza edebilir.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Yani şekerin mesela un bozulur, evet çok çabuk bozulur. Bir ransidite, ransiditeden söz edebiliriz orada.
Hı hı.
E, oksidasyon olur ama şeker, rafine şekerin bozulması uzun yıllar alır.
Hı hı.
Yağ ilave ediyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, şimdi e, muhallebimin içerisine bu aşamada tereyağını ilave ettim. Bakın göz göz, ceylan gözü deriz biz efendim. Ceylan gözü gibi şöyle göstereyim. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapatabilirsiniz. Tereyağını da son aşamada ilave ettim ki e, o muhteşem aromasını, hani böyle kıvamını verecek olan e, akışkanlığı sağlaması için ve hemen altını kapattım. Benim için kafi. Sıcak mı? Sıcak mı? Sıcak ama aldık. <laughs> Üzerine hemen şey yapalım. Burada da efendim ne yaptık? Bakın çok güzel bir vişneli sos hazırlıyoruz. Ee, burada çok kıymetli Sevinç Hanım'la birlikte e, harika bilgiler de paylaşıyoruz. Bu birazcık e, koyu oldu. Bir miktar senden su isteyeceğim canım.
Tamam.
Daha parlaklık verecektir. Şöyle, evet, içine dökebilirsin birazcık canım. Şöyle birazcık akışkan bir kıvam olsun istiyorum. Yeterli. Şöyle.
Bunu herhalde yüz yapacaksınız değil mi?
Rondodan geçireceğiz zaten.
Geçirecek misin?
Geçirelim mi? Geçirmeyelim mi?
Bilmem, sen bilirsin. Hadi sen karar ver.
Geçirirsek daha mı hoş olur sanki? Şunu kapatamadım.
Ya da taneli taneli üstünde böyle.
Tamam, olur. Kekimiz ne durumda? O hemen pişen bir kek aslında.
Evet, gözüm onda.
Hı hı. yüz yetmişten yüz seksene çıkartabiliriz artık.
Takip ediyorum. Ee, başladı kabarmaya ama şey değil.
yüz seksene doğru. Şey çok ince bir kek. Ee, gerçekten böyle varla yok arasında. O yüzden inanılmaz lezzetli oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gayet de güzel kabardı Nermin.
Aslında çok iyi kabarır ama e, olur da biraz daha kalın bir kek istiyorsanız içerisine bir su bardağı süt ilave ederseniz daha yumuşak ve daha kabarık bir kek olur. Bu hamurun içerisine dahil edebilirsiniz. Serpil sağ olsun benim bütün evde ne malzemem <laughs> varsa buraya istiyor. <laughs> Nermin bugün rendemiz yok, bugün kek kalıbımız yok, bugün ortak olursa bu benim deforme olmuş bir kek kalıbım ama çok fazla değil.
Bayağı ortak kullanıyoruz işte.
Ben buna güveniyorum. Serpil de güzel yağlamıştı. Bu çıkacak.
Bence de çıkacak. Ben sana hep güveniyorum.
<laughs> Ya Yüksel, Allah aşkına sen ne diyeyim ben ya?
Ya işte kiminle uğraştığını bilmiyor.
Hep aynı şeyi söylüyor.
Biliyor da bilmiyor.
Ama deforme olmuş kek kalıplarını kullanmayalım bence.
Eş. Evet, yo yo bu Çiziği yok.
Yok hayır. Çiziği yok. Sadece şekil olarak yamulmuş.
Çizik özellikle tabii yamulma o kadar önemli
Yo yo.
Yok yok.
değil de e, çizik çok önemli.
Çizik kesinlikle.
E,
Aynen.
Yok yok.
bütün mutfak malzemeleri için, tencereler için. Yani biz
Kesinlikle.
Az koyalım istersen değil mi?
hanımlar biraz ihmal ederiz bu konuyu.
Hı hı.
Hani aa biraz daha kullanabiliriz falan diye.
Dur gel gel gel. Şöyle tutayım yanında.
Ama çok önemli bir şey tencerelerin e, kızartma tavalarının.
Özellikle bu e, <laughs> yurt dışında bile kullanılmayan bu teflon tencereleri var ya, hani biz çok re, revaçta, biz çok seviyoruz ya, bunu yurt dışında bile kullanmıyorlarmış.
Evet, evet, evet. Evet, kesinlikle öyle.
Duyduğumda şok olmuştum. Yani onlar çizildiğinde ve yemeğe karıştığında o içerisindeki böyle siyah siyah oluyorlar.
Kesinlikle.
Aman ya Rabbim.
Son derece toksik.
Yani aman ya Rabbim, sağlığımız bu kadar bence hafife alınmamalı. Bir e, dişimiz, bir başımız, bir bir şeyimiz ağrıdığında ölüyoruz ki ne gerek var, kendimiz vücudumuzu zehirleyelim.
Yani e, e, eskiler hep bakır kullanıyormuş biliyorsunuz.
Hı hı.
E, onu sağlıksız olarak düşünüp e, sağlıksız olarak düşünüp şey yapıldı.
Yüksel Bey seviyor. Çok özür dilerim.
E, rica ederim. Hani e, kaplama tencereler, e, tefaller, şey teflon te, efendim?
Ya da döküm değil mi? Ya da dökümlerden.
E, teflonları hiçbir şekilde önermiyorum.
Granit hocam.
Döküm tencereler son derece sağlıklı.
Granit.
Çok çok sağlıklı ama e, kullanım pratikliği yok.
Hı hı.
Kullanım pratikliği çok yok.
Ne zordur.
Şu bizimkiler mesela granit şu an kullandıklarımız ve çizilmiyor gerçekten, hani çok
E, çok ağır. O da bir kaplama türü tabii. Ya hepsinin e, e, birçok cinsi var, kalitesi var.
daha akışkan olunca. Hı hı.
E, bazı kimyasallar içermeyen, e, kaplamanın dayanıklı olması, yüzeye iyi yapışması için kullanan bazı kimyasallar var. Onlar bu, bu konunun çok iyi incelenerek, seçilerek, e, biraz pahalı ürünler onlar, evet, çok ucuz değil.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ama e, hem kullanım süresi fazla hem de e, son derece daha sağlıklı, hiçbir şekilde gıdaya
Hı hı.
Dur, ben bir şey vereceğim.
karışmayan ürünler.
Kesinlikle.
Ay sen
Nefis
Yo yo,
spatulayı vereyim.
görünüyor.
bu bana yeterli. Gerçekten istediklerinde e, aslında dışarıdan alıp, hani bazen çünkü bu tarz ürünler biliyorsunuz hocam dışarıda içerisine katkı maddesi koyulup yapılıyor ki uzun süre dayansın.
Evet.
Hani evde yapmayı daha çok tercih etsinler değil mi?
E, e, yemekleri mi?
Yani mesela böyle bir tatlıyı.
Ay, kesinlikle en sağlıklı yemek evde yapılan yemektir. Her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü neden? İçine ne koyduğunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Malzemeyi siz seçmişsiniz.
Hı hı.
Siz pişirmişsiniz.
Ver.
Ne yaptık efendim? Çok güzel sohbet muhabbet gidiyor. Ağzınıza sağlık.
Çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok kıymetli bilgiler alıyoruz sizden Sevinç Hanımcığım. Şimdi e, güzel bir kek yaptık. Üzerine beyaz bir krema hazırladık efendim. Böyle akışkan, muhteşem bir lezzet. Anlatırken böyle damağım <laughs> şenlendiğini hissediyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum.
Ben de.
Ee, gerçekten bunu hayata dönüştürüp birilerine ikram etmeyi, siz kıymetli izleyicilerimle paylaşmaya bayılıyorum efendim. İyi ki varsınız.
Ee, üzerine de vişneli bir sos yaptık. Böyle mahoş, ekşili ekşili. Şimdi bunu böyle bir dolaba atın efendim. Dolapta beklesin, krema donsun, vişneli sos donsun. Ve yanında arta kalan e, kremalı ve vişneli sostan da şöyle minik kuplar hazırladık. Üzerine e, muhteşem Antep fıstığının yeşilliğiyle taçlandırdık. Vallahi çok güzel bir ikili oldular.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.